Ne felaket bir yıl geçirdik değil mi? Son saniyelerine kadar acaba bitecek mi diye düşündüğümüz bir yıl. Yaşanan yeni bir felaket bile bizi şaşırtmayabiliyor. Bu sebeple yılın son videosuna bu yıl unutamadığımız konuları hatırlatmak istedim. Bazıları iki bin on dokuz yılında başladı ve iki bin yirmide bitti. Bazıları ise iki bin on dokuz yılında başladı ve hala devam ediyor. Umarım gelecek yıl her şey iki bin yirmiden güzel olur. Çoğu insana göre her şey o olaydan sonra başladı. Yani develerin öldürülmesinden sonra. Avustralya'da kuraklık neden gösterilerek beş bin deve helikopterlerden ateş açılarak öldürülmüştü. Sebebi ise develerin oldukça fazla su tüketmesi olarak gösterildi. Kuraklığın nedeni develer olabilir mi? İnsanların bu dünyaya verdiği zararın milyonda birini hayvanlar veriyor mu sorusunu sormak lazım. Kur'an'da develere dokunmayın, sonra büyük bir günün azabı sizi yakalayıverir der. Bu sebeple birçok insan felaketlerin nedenini develerin öldürülmesi diye savunmuştu. Olayların devamında beş bin deve daha öldürülerek toplamda on bin deve öldürülmüştü. Yine Kur'an'da geçen ayet aklımızda, Avustralya'daki yangınlar geliyor aklımıza. iki bin on dokuz Haziran ayında başlayıp iki bin yirmi yılına kadar devam eden yangında otuz kişi ölmüştü. Tam bir buçuk milyar hayvanın da bu yangında öldüğü düşünülüyor. Toplamda iki bin beş yüz ev tamamen yanmış, sekiz milyon hektarlık orman kül olmuştu. Kuraklığın nedenini develere bağlayanlar doğanın karşısında çaresiz kalmıştı. Tarihler on bir Ocağı gösterdiğinde Ukrayna Hava Yolları'na ait sivil yolcu uçağı düştü. İlk başta bir kaza gibi görünen olayda kurtulan olmadı ve yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybetti. Daha sonra kanıtlar neticesinde İran uçağı düşürdüğünü kabul etmek zorunda kaldı. Olayın iç yüzü ise bambaşkaydı. İranlı generale Amerika tarafından suikast düzenlenmesinin ardından İran misilleme yapmak istemişti. Fakat olay trajediye dönüşmüş ve İran yanlışlıkla uçağı vurmuştu. Günlerin sanki saniye saniye geçtiği iki bin yirmi yılında daha Ocak ayını bile bitiremedik ki Elazığ'dan kötü haber geldi. Tarih yirmi dört Ocağı gösterdiğinde merkez üssü Elazığ olan altı nokta beş büyüklüğünde deprem olmuştu. Günlerce ekrandan ayrılmadan yeni kurtarılacak olan canları izledik. Depremde kırk bir kişi hayatını kaybetti ve bin dört yüz altmış altı kişi yaralandı. Kötü geçecek yılın ülkemizdeki ilk depremiydi.
Şu an hala devam eden, tüm dünyanın etkisinden kurtulamadığı felaket. Koronavirüs pandemisi. iki bin on dokuz yılında Wuhan'da başlayıp tüm dünyaya yayılan virüs neredeyse tüm ülkelerin sağlık sistemlerini çökme derecesine getirdi. Dünya Sağlık Örgütü on bir Nisan tarihinde salgını pandemi ilan etti. Bugünlerde bazı ülkelerde aşılama çalışmalarına başlandı. Fakat aşının ne kadar etkili olacağını ve yan etkilerinin neler olacağını zaman gösterecek. Gün geçtikçe bilançonun ağırlaştığı dünyada şu an için seksen beş milyon insan virüse yakalandı. iki milyon insan da hayatını kaybetti. Bu rakamların resmi rakamlar olduğunu belirtmek isterim. Resmi olmayan rakamların ise çok daha fazla olduğu herkesin kesin olarak bildiği bir konu. Nefes alamıyorum cümlesiyle tüm dünya nefes alamadı. Aslında bu bir çırpınıştı. George Floyd yirmi beş Mayıs iki bin yirmi tarihinde boynuna diziyle bastıran ırkçı polise sadece nefes alamıyorum diyebilmişti. Floyd'un ölümüyle Amerika'da haftalarca sular durulmamış, tüm dünyadan tepkiler gelmişti. Aslında Floyd'un yakarışı bizim de yakarışımızdı. Çünkü nefes alamıyordu. Felaketler Endonezya ile devam etti. Her yıl olan muson yağmurları bu yıl bir hayli şiddetliydi. Sel ve toprak kaymaları yüzünden tam iki yüz bin kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. otuz milyon insanın etkilendiği ve elli üç kişinin hayatını kaybettiği felaket, Ulusal Afet Ajansı yönetimi tarafından son yirmi yılın en büyük sel felaketi olarak açıklandı. beş Şubat'ta tüm ülke olarak buz kestik. Van'da çığ düşmesi sonucu minibüste mahsur kalan iki kişiyi kurtarmak için bölgeye birçok ekip gönderildi. Düşen ikinci çığda ise on bir asker, dokuz korucu ve iki itfaiye erinin bulunduğu toplam kırk bir kişi hayatını kaybetti. iki bin yirmide gözümüzde canlanan bir başka olay ise Sabiha Gökçen Havalimanı'nda parçalanan uçak görüntüsüydü. İnişe geçtikten sonra pistten çıkan uçak üç parçaya ayrıldı. Her ne kadar ucuz atlatılmış olarak anılsa da kazada yüz seksen kişi yaralandı, üç kişi hayatını kaybetti. Belki de iki bin yirminin en unutulmaz, en acı olayıdır. Tarih yirmi yedi Şubat'ı gösterdiğinde gözlerimizde yaşlar dondu kaldı. Evlatlarımız bir bir şehit düştü. Rusya destekli Suriye Silahlı Kuvvetleri askerimizin bulunduğu tabura hava saldırısı düzenledi. Olayın yaşandığı ana ait görüntüleri bu videoya koymaya yüreğim el vermiyor. Yaşanan bu kalleşçe saldırıda otuz dört askerimiz şehit düştü. Allah hepsine rahmet eylesin.
Felaketler yılı dedik ya, felaketler bitmek bilmiyor. Doğu Afrika'da başlayıp neredeyse tüm Orta Doğu'yu da etkileyen çekirge istilası ülkemizin de sınırlarından döndü. Son yüz yılın en büyük çekirge istilası olarak görülüyor. Milyarlarca çekirgenin neden olduğu zararın etkileri önümüzdeki yıllarda yaşanacak olan kıtlıklar ile kendini gösterecek. Birçok ülkede tarımı yok etme derecesine getirdiği söyleniyor. iki bin yirmi felaketlerinden bir diğeri ise Pakistan Hava Yolları'na ait uçağın düşmesiyle yaşandı. Yaşanan kazanın sebebi pilot hatası olarak açıklandı. yirmi iki Mayıs tarihinde yaşanan bu trajik kazada doksan yedi kişi hayatını kaybetti. üç Temmuz günü Sakarya'nın Hendek ilçesinde bir patlama meydana geldi. Patlamanın şiddeti yaklaşık elli kilometre uzaklıktan dahi hissedilmişti. Havai fişek fabrikasında yaşanan patlama neticesinde yedi kişi hayatını kaybetti ve yüz yirmi yedi kişi de yaralandı. Trajedi olaydan sonra da devam etti. Yaklaşık bir hafta sonra enkaz alanından alınan patlayıcıların nakli sırasında bir kaza daha meydana geldi ve patlama yaşandı. Yaşanan bu ikinci patlamada ise üç asker şehit olmuştu. yirmi yedi Temmuz akşamı İstanbul'da aşırı nemli ve kasvetli bir hava hakimdi. Bu sıkıntılı hava ile birlikte bir doğa felaketi meydana geldi. Ceviz büyüklüğünde dolular çuvaldan boşalırcasına çatıların, arabaların ve insanların üzerine yağıyordu. on beş dakika kadar etkili olan bu felakette yüzlerce araba kullanılamaz hale geldi. Küresel ısınmanın etkilerini gün geçtikçe daha fazla Türkiye'de de hisseder olduk. Neredeyse bir şehrin yok olduğu bir patlama yaşandı dört Ağustos günü. Kimisi düğün fotoğrafını çektiriyordu, kimisi çocuğuyla oynuyordu, kimisi ise sıradan diğer günler gibi işe gidiyordu. Yer Beyrut. Yaşanan patlama ile ilgili birçok komplo teorisi de üretildi. İsrail'in Birleşmiş Milletler toplantısında gösterdiği haritalarda patlamanın yaşandığı alan işaretlenmişti. Saldırı olduğu konusu ilk akla gelendi. Ayrıca ertesi gün Fransa'nın olay yerinde bitmesi ise ayrı bir bilmece. Beyrut limanında yaşanan patlamaya iki bin yedi yüz elli ton amonyum nitrat neden olmuştu. Bu amonyum nitrat bir zamanlar bizim boğazlarımızdan geçerek Beyrut limanına ulaşmıştı. Boğazlarımızdan geçen gemilerin ne kadar tehlike arz ettiğini bir düşünün isterim. Patlamanın yaşandığı liman tamamen yok olup denize karıştı. Şehirdeki neredeyse bütün yapılar hasar gördü. Resmi rakamlara göre yüz seksen iki kişi hayatını kaybetti, altı binden fazla insan ise yaralandı.
yirmi dört Ağustos tarihinde Giresun'da yaşanan sel felaketinde yedi kişi hayatını kaybetti. Bir mahalle sel sularıyla birlikte enkaza döndü. Selin getirdiği toprak ve taş yığınlarını temizlemek haftalarca sürdü. Birçoğumuzun Mumya filminde tanıdığı kum fırtınasına iki bin yirmi yılında hepimiz yakından şahit olduk. Ankara'da göz gözü görmedi. Gündüzü akşama çeviren kum fırtınası iki bin yirmi felaketlerinden biriydi. Tarih otuz Ekim iki bin yirmi yılını gösterdiğinde İzmir altı virgül dokuz ile sallandı. Depremden sonra kabarmaya başlayan deniz ile tsunami korkusu başladı. Bu felaket günün ardından yaklaşık yüz otuz saat arama kurtarma çalışmaları devam etti. Sonuç olarak yüz on dört kişi hayatını kaybetti, binin üzerinde kişi ise yaralandı. Daha birçok felaketin ve trajedinin yaşandığı iki bin yirmi yılının artık sonuna geldik. Fakat haftalardır ortalıkta dolaşan bir konu var. Bu konuyu gündem edenler ise öyle komplo teorisyenleri falan da değil. Dünya Sağlık Örgütü Sözcüsü Bill Gates, Elon Musk gibi isimler. Dillerden dile dolaşan bu konu hepimizi korkutuyor. iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi bir yılının bir fragmanı. Gerçekten öyle mi olacak?